Bak bizim şarkımız ha.
Nettir ha.
Ne aç kapıyı gardiyan mı dinleteceksiniz şu an millete?
Adanalı Celal'le Adanalı Ayhan.
Ya.
Oo. Adana Bayram.
Abi aç kapıyı gardiyan.
Dur oğlum ya.
Sevdiklerim yok burada. Yanındaki.
Ne?
Bak.
Ana ne avradını? Ana ne avradını?
Damarı görüyor musun abi?
Ama ben tam ceza bitiminde gömüsem. Ben 14.
Buradan çıkıyor. Yaptığın şeyi ne biliyor musun dayı?
O kapıyı vuran bendim. Bak.
Açıyor burayı. Allah kurtarsın kardeşim.
Oğlum ya. Oğlum vallahi bak dur. Tamam bunlar normalken dinleriz.
Normal değil.
<laughs> Ati Muti neredesin yazmış. Muti burada mı Ati? Hani yok.
Söyle ki.
Oğlum söyledin mi?
Muti eve gitti oğlum ya. Girmez o yayına bence.
Yemek söyle. Unut onu. Şarkıyı unut. Yemek söyle.
<laughs> Ya oğlum ya.
Vurma dürüm var ya mi?
O zaman git benim evden kartımı al gel.
70 santim ha gömersin ha.
Ne lan 70 santim?
Döner. Boyum kadar ha.
<laughs> Piçe bak ya.
Nerede abi? Pantolonun cebinde.
<laughs> Sen neyin peşindesin oğlum? Dur şurada muhabbet edelim. Milleti bunalıma sokmayalım.
Abi nerede?
Vallahi hiç.
Kart. Masasında mı?
Benim kitaplıkta olabilir. Kapıyı bak, kedi kaçmasın ha. Ne o? Muti Instagram mail attım, hesabını kapatacağım. Kullanmıyor zaten yazmış. Oğlum Ati Muti burada mı değil mi? Dur Ati çok zıplıyor. Nerede o? Evet. Gel buraya. O şarkılardaki bak piçe bak bak. Niye geri çeviriyorsun oğlum? <laughs> Kanka 100 lira mıydı neydi ya? İkinci elciden düşürdük. Eve gidip sıfır almadım yani.
Abi ben çıkıyorum. Şu söylüyor mu?
Nereye gidiyorsun?
Nereye?
Ama gireriz oğlana.
Eve geçeyim abi.
Ne yapacaksın öyle?
Uyku hasta oldu ya. Ben de düzelttim uykusunu.
Allah. <laughs> Ya dur oğlum gözünü seveyim ya.
Abi sabah 6'da uyanıyorum abi.
Uyumazsan gel.
Tamam var mı isteğin?
Canını sağlığı Allah'a emanetsin baba.
Abi oğlum girersin haber et. Gireriz.
Bir şey yap yazarsın bana. Bak
Sen gel. Nereden yazacağım sana?
Tamam hadi gel işte.
Numaranı?
Senin için de değişiklik olur.
36 976 96 50.
Hı. 96.
Eğer biri canlı yayını dinliyorsa şu an senin numaran paket.
Tamam peki.
Aa, kitap olur kanka vallahi ya. Okuruz diye düşünüyorum yani.
Sevdiklerim nerede?
Lay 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 lay. Kanka o an eve gitti ya. Giremez o annegildeyken. Bir ton sövüyoruz mövüyoruz. Aç kapıyı gardiyan. Sevdiklerim yok burada. Siz aşağıya okuyayım biraz ya. Aleykümselam. Oğlum soru cevap yayını değil ama beni al. Aç sesi aç. Tövbe yarabbim.
Uygar Doğanay.
Dur oğlum ya. Ne Uygar Doğanay'ı gözünü seveyim. Bir dakika dur şurada bir yayın bitsin sonra istediğini dinleyeceğiz yemin ederim bak.
Sahillerde. Aynı bak Uygar Doğanay'la seslerimizi değiştirdik yani.
Ray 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 ray.
Neyse biraz para kazanayım ya.
Ben donuyor muyum lan?
Abi evde internet yalıtımı var. Çekmiyor hiçbir yerden.
<laughs> İnternet yalıtımı ne lan?
Radar koymuşlar. Sinyal kesiyor ama.
Lan ne evliliği? İki gözüm lan neyin peşindesiniz ya?
Allah.
Aleyküm selam.
Yemin ben senin evlendiğini düşünemiyorum abi.
Niye lan?
Yemin ediyorum var ya.
Ben de düşünemiyorum. O yüzden evlenmiyor olabilir miyim? Lan ne evlenmesi? Çık oradan.
Küçük küçük heijann.
Ya birine dayanamıyoruz he.
Açıyorlar. Bitmez çile birini kapatıyor.
<laughs>
Bak ben arabadan anlamayan bir adamım. Disk değiştiriyorlar. Nereye ne koyacağım bilmiyorum. <laughs> Bir tane video yaptım, adam bujiyi değiştiriyor. Ben gidiyorum onu sonuna koyuyorum. Meğer ilk işlem buymuş ama.
He, öğrenmen lazım o zaman onları kanka.
Bildiğim ben araba.
Ha, bu ara İstanbul'dan dışarı çıkmıyoruz arkadaşlar. Malum pandemi var, yasak var. Ati yeter artık. Aynı espriyi yapmaktan yılmadım mı? Gözünü seveyim ya. Sen şey yapsana kanka, git New School Rap dinle biraz ya.
At abi şu an MacBook Air'ini almış kucağına.
He, MacBook'la falan story at kanka sen.
Bak aşağıda merhabadan başka bir şey demiyor bak.
Bak geçen ne oldu?
Hı.
Geçen şu benim odanın perdesi yok biliyor musun? Takmadık da astonları. Kafamı bir kaldırdım yani dedim hafiften bir güneş süzülüyor aşağı doğru. Kafamı bir kaldırdım dayının bir tanesi bana bakıyor yukarıdan.
Albay abi hoş geldin. Ver. Kedi kaymadı inşallah.
Abi senin kapı var ya, sur kapısı gibi ya.
Değil mi?
Kilitli sandım ya, üst tarafı zor diyorum açmaya.
Ayran mı içiyorsun?
Yani web sepetine ayran.
Ayran mı içiyorsun?
Sıkıntılı bir kapım var, doğru diyorsun kanka.
Web sepetine ta bu arada.
Aranızda şarkı söyleyecek bir delikanlı var mı?
Şan.
Şuna söyle.
Sevemiyorum.
Sen sevme amına koyayım. Sen sevme, lanet olsun, sen sevme. O neydi lan?
Sevemiyorum. Senden başka kimseyi sevemiyorum, canım yanar diyemiyorum.
Kalk siktir git.
Ya amına koyayım ya.
<laughs> Kalk siktir git.
Ciğerim yandı şu an, ne yapıyorsun oğlum?
Bu çocuğun yapımcıya ihtiyacı var. Üretilmesi lazım bu çocuğun.
Yapım şirketinde çalışıyor.
Ama fark edemediler.
<laughs>
<laughs> Fark edemediler ama.
Uygar Doğanay.
Ya dur gözünü seveyim.
Bak söyleyeyim mi sana Uygar Doğanay?
Hadi söyle.
Sahillerde koşmadık mı? El ele dolaşmadık mı? Bizi ayırmasın diye Allah'a yalvardık.